Merhaba arkadaşlar. Öğretmenler için sınıf içerisinde kullanılabilecek cümle kalıplarını öğrenmeye devam ediyoruz. İkinci serimizdeyiz. Buyurun dersimize geçelim. Wacht even totdat ik je roep. Wacht even totdat ik je roep. Roepen arkadaşlar çağırmaktır. Sesli olarak çağırmak. Wacht even bekler misin bir anlamına gelir. Totdat e kadar. Seni çağırana kadar bekle diyorum. Geef het potlood terug aan vriend. Geef ver. Het potlood kurşun kalemi. Terug geri aan vriend arkadaşına. Kalemi arkadaşına geri ver. Geef het potlood terug aan vriend. Aan jouw vriend aslında arkadaşına geri ver demektir. Help je vriend met opruimen van speelgoed. Help je vriend, arkadaşına yardım et. Met opruimen, düzenlemede. Van speelgoed, oyuncakları. Yani oyuncakları toplamada arkadaşına yardım et. Pak een boek en lees in stilte. Pak een boek, bir kitap al. En ve lees oku. In stilte, sakince, sessizce. Bir kitap al ve sessizce oku. Pak een boek en lees in stilte. Değerli arkadaşlar, alstublieft ya da alsjeblieft'in kısaltışı AÜB'dir. Onu cümle sonuna katarsanız kibarca söylemiş olursunuz. Diğer haliyle emir cümlesine bürünür. Doe je jas uit en ga zitten. Ceketini çıkar ya da montunu çıkar en ga zitten ve git otur. Alstublieft lütfen. Doe je jas aan ise ceketini, montunu giy demektir. Ceket demeyelim de mont diyelim, daha oturaklı bir anlam vermiş oluruz. Doe je jas aan. Montunu giy. Was je handen goed. Was je handen goed. Wassen fiilimiz arkadaşlar yıkamak. Je handen ellerini, goed iyice. Daha doğrusu iyi demek de ama anlam olarak cümleye iyice bir anlam katıyor. Was je handen goed, ellerini iyice yıka. Blijf stil. Sakin dur. Tijdens süresince de uitleg van juf. Öğretmenin açıklaması süresince sakin dur. Yani öğretmen açıklarken sessiz ol demek istediğimizde blijf stil tijdens uitleg van het juf.
Blijf op je plaats. Yerinde kal. Blijf op. De kalmak. Je plaats yerinde kalmak. Raak geen spullen. Eşyalara dokunma. Zonder te vragen aan. İzinsiz, aanvragen, izin istemek arkadaşlar. Yani sormadan eşyalara dokunma. Raak geen spullen zonder te vragen aan. Wacht op je beurt. Sıranı bekle. Ya da burada wacht op beklemektir. Je beurt ise sıranda demek. Sıranda bekle, sıranı bekle. Op beurt arkadaşlar. Sırada beklemek. Wacht op je beurt. Sırada bekle. Speel samen met vrienden. Samen birliktelik, met vrienden arkadaşlarla, speel oynamak. O halde cümlemiz arkadaşlarınla birlikte oyna. Speel samen met vrienden. Şöyle yapalım, cümleyi görelim. Evet. Ruim alles netjes op. Ruim alles netjes op. Her şeyi düzgün topla. Her şeyi düzgün topla. Öğretmenler için Hollandaca adlı ders videosundasınız arkadaşlar. Kijk naar het bord. Kijk naar het bord. Tahtaya bak demektir. Kijk naar het bord. Zet je stoel terug op de juiste plaats. Zet je stoel terug op de juiste plaats. Sandalyeni doğru yere koy. Zet je stoel terug op de juiste plaats. Yani sandalyeyi aldığın doğru yere geri koy demek istiyoruz. Schrijf je naam hier. Sınıf ortamında genelde olur ya, sınıfın sırası masasını öyle diyebiliriz. Neyse, schrijf je naam hier demek adını buraya yaz demektir. Doe rustig aan, alstublieft. Doe rustig aan. Aan, rustig, sakin olmak. Lütfen sakin ol.
Blijf rustig, rustig zijn gibi ifadelerin hepsi sakin ol, sakin dur, sakin kal anlamlarına geliyor. Zing samen met de klas. Het liedje vrolijk. Neşeli bir şekilde bu şarkıyı arkadaşlarınla birlikte söylemekte eşlik et. Yani sınıfta birlikte şarkıyı neşeyle söyle. Zing samen met de klas het liedje vrolijk. Speel eerlijk en vriendelijk met iedereen samen. Speel eerlijk, adil oyna, en vriendelijk met iedereen samen. Herkesle dürüst ve arkadaşça oyna. Buradaki arkadaşça ifadesi vriendelijk'tir. Iedereen herkes, speel eerlijk ise dürüstçe oyna demektir. Kleur binnen de lijnen. Çizgilerin içini boya. Binnen de lijnen, çizgilerin içi demek. Kleur binnen de lijnen, çizgilerin içinde boya. Pak een potlood nu. Pak, almak. Een potlood. Bir kurşun kalem. Nu, şimdi. Bir kurşun kalem al şimdi demek. Ya da şimdi bir kurşun kalem al. Deel het met anderen. Deel het met anderen. Onu diğerleriyle paylaş ya da bunu diğerleriyle paylaş, başkalarıyla paylaş. Zing mee met het lied. Şarkıyı söylemede eşlik et. Yani şarkıya eşlik et. Zing mee met het lied. Buradaki mee eşlik etmek. Mee met, met mee birlikte ile eşlik etmek. Doe de deur dicht. De deur kapı, dicht kapatmak, kapalı. Doe dicht kapatmak. Dicht doen daha doğrusu. Burada bir scheidbare werkwoord var. Dicht doen. Bu yüzden ifademiz doe de deur dicht, kapıyı kapat. Alsjeblieft, lütfen. Raak dat niet aan. Ona dokunma. Az önce de dedik ki arkadaşlar, raak geen, değil mi? Aan de muren. İşte duvarlara dokunma. Vertel het de juf. Vertel het, onu anlat. De juf. Öğretmene. Neden juf diyoruz? İlkokulda bayan öğretmenlere juf denir.
Erkek öğretmenlere, daha doğrusu erkek öğretmenlere leraar, meester denir. Bayan öğretmenlere ise juf ya da lerare denilir. Yani hitap ederken juf ama resmi olarak lerare. Kom spelen in de hoek. Gelin, daha doğrusu gel köşede oyna. In de hoek köşede demek. Spelen oynamak, kom gel demek. O zaman köşeye gel oyna. Köşeye oynamaya gel. Wees lief voor iedereen. Wees lief voor iedereen. Herkese nazik ol. Herkes için nazik ol. Kibar ol. Wees lief. Sevecen ol, kibar ol, nazik ol demektir. Kom hier en neem je boek. Kom hier en neem je boek. Buraya gel. Buraya gel ve kitabını al demektir. Vraag hulp aan juf. Öğretmenine yardım için sor. Als eğer je problemen hebt, bir problemin olursa, yani sorun yaşarsan öğretmenden yardım iste. Vraag hulp aan juf als je problemen hebt. Ga rustig zitten op de stoel. Git ve sandalyene rahatça, sakince otur. Ga rustig zitten. Git sakin otur. Op de stoel, sandalyeye. Luister goed naar wat ik zeg. Ne dediğimi iyi dinle. Luister goed naar wat ik zeg. Ne dediğimi iyi dinle demektir. Öğretmenler için Hollandaca ifadeler. Blijf in de rij. Terwijl we naar buiten gaan. Dışarı gitme süresince sırada sakince kal. Blijf in de rij. Sırada kal. Terwijl. Çıkarken, ederken, yaparken anlamına geliyor. Yani boyunca. Kleur de tekening netjes met potloden. Kleur de tekening.
Resmi boya, netjes, düzgünce, met potloden. Kalemlerle, tahta kalemlerle. Leg je speelgoed terug in de kast. Oyuncakları dolaba geri koy. Daha doğrusu speelgoeden değil de speelgoed olduğu için oyuncak demek. Leg je speelgoed terug in de kast. Wacht even totdat ik je roep. Seni çağırana kadar bekle. Geef het potlood terug aan vriend. Kalemi arkadaşına geri ver. Help je vriend met opruimen van speelgoed. Oyuncakları toplamada arkadaşına yardım et. Pak een boek en lees in stilte. Bir kitap al ve sessizce oku. Doe je jas uit en ga zitten. Montunu çıkar ve otur. Doe je jas aan. Montunu giy. Was je handen goed. Ellerini iyice yıka. Blijf stil tijdens de uitleg van juf. Öğretmen açıklarken sessiz ol. Blijf op je plaats. Yerinde kal. Raak geen spullen zonder te vragen aan. İzin almadan eşyalara dokunma. Wacht op je beurt. Sıranı bekle, sırada bekle. Speel samen met vrienden. Arkadaşlarınla birlikte oyna. Ruim alles netjes op. Her şeyi düzgün topla. Kijk naar het bord. Tahtaya bak. Zet je stoel terug op de juiste plaats. Sandalyeni doğru yere koy. Schrijf je naam hier. Adını buraya yaz. Doe rustig aan alsjeblieft. Lütfen sakin ol. Zing samen met de klas het liedje vrolijk. Sınıfta birlikte şarkıyı neşeyle söyle. Speel eerlijk en vriendelijk met iedereen samen. Herkesle dürüst ve arkadaşça oyna. Kleur binnen de lijnen. Çizgilerin içinde boya. Pak een potlood nu. Bir kalem al şimdi. Deel het met anderen. Bunu başkalarıyla paylaş. Zing mee met het lied. Şarkına eşlik et. Doe de deur dicht. Kapıyı kapat. Raak dat niet aan. Ona dokunma. Vertel het de juf. Öğretmene söyle. Kom spelen in de hoek. Köşede oynamaya gel. Wees lief voor iedereen. Herkese sessiz, herkese nazik ol. Kom hier en neem je boek. Buraya gel ve kitabını al. Vraag hulp aan juf als je problemen hebt of heeft. Sorun yaşarsan öğretmenden yardım iste. Ga rustig zitten op de stoel. Sandalyeye sakin bir şekilde otur. Luister goed naar wat ik zeg. Ne dediğimi dikkatlice dinle, dikkatli dinle.
Blijf in de rij terwijl we naar buiten gaan. Dışarı çıkarken sırada kal. Kleur de tekening netjes met potloden. Resmi düzgün bir şekilde boya. Leg je speelgoed terug in de kast. Oyuncağını dolaba geri koy. Hartstikke bedankt voor het kijken en tot volgende les.